Oğlum, aferin oğlum. Ne yapıyorsun bakalım? Şöyle birazcık seveyim seni, gel. Gel bakayım seveyim seni. Aferin oğluma, aferin. O da orada ama kendini sevdirmiyor şu anda. Arkadaşlar hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Şurada güzel şirketin köpeklerini gördüm. Onları birazcık seveyim dedim. Bildiğiniz üzere en son Tiran'a gelmiştik. Yine Tiran'dayız. Tiran'dan çıkıp şöyle telefondan sizlere rotayı göstereyim. Tiran'dan çıkıp şöyle 12 kilometre gibi çok çok kısa bir yolumuz var. Dıraç'a gideceğiz. Ben Avlonya ve Fire'a daha önceden gittim arkadaşlar. Burada çok fazla bir şey yok. Şöyle ekranda da resimlerini görebilirsiniz. İki şehirden de iki tane resim göstereyim. Zaten burası pek bir şehir değil de daha çok böyle bir ilçe gibi, kasaba gibi bir yer. Sadece şu şirket var ve görmüş olduğunuz gibi, yani az önceki resimlerde gördüğünüz gibi depolar var. Dıraç'a gitmemizin sebebi Dıraç'ı gerçekten çok beğendim. Şu yol özellikle çok güzel. Tekrardan bir gidip görelim istedim birlikte. Altımızda ise şöyle top cam kaplamalı Mercedes-Benz Travego'muz var arkadaşlar. 2023 model Black Edition modeli yine. Zaten biliyorsunuz ki HVT Grup tarafından yapılıp paylaşılıyor. İndirmek isterseniz açıklamadaki Discord sunucusuna giderek direkt oradan indirebilirsiniz. Dilerseniz lafı daha fazla uzatmadan şöyle aracımıza binelim. Şöyle şuradan kapımızı açalım. Hadi bismillah. Kontağımızı açalım arkadaşlar. Güzel bir sesi var zaten. Seslerini biliyoruz. 4 tane farklı seçenek sunuyor bizlere ses konusunda. Hangisini beğenirseniz, hangisini isterseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Zaten daha önceden detaylarına çok çok değindik otobüsün. O yüzden şimdi uzatmayacağım. Zaten videomuz da kısa olacak. Yani kısa bir yolculuk yapacağız bugün. Şurada gizli bir yol keşfetmiştim. Bakalım oradan dönebilecek miyiz? Biz bence otobüsle oradan yani dönemeyiz. Bu zaten 16 modeli olduğu için yani uzunluk olarak bu buradan dönmez abi. Döner mi? Zaten mantıklı değil yani. Bu otobüs buradan nasıl dönsün? Biz en iyisi geri geri gelelim. Hiç zorlamaya gerek yok. Şöyle arkamızda da araç var, ona da takmayalım. Geri görüş kamerası, 360 kamera, aynalarda sensörler, her şeyimiz dolu dolu. Ama maalesef aracımız otomatik. Onu söyleyeyim. Neden maalesef diyorum? Aslında bu göreceli bir kavram. Kimisi manuel sever, kimisi otomatik sever. Ben manuel seviyorum. Ondan dolayı da yani maalesef diyorum yani. Evet, şöyle devam edelim. Yani orada çok fazla bir risk alamadım, almak istemedim. Çünkü dönmezdi yani, boşuna uğraşmış olurduk. Burada manda çalışan bir tane arkadaşım vardı. Onun yanına geldim ben. Hani mola maksadıyla. Buralara da sağlı sollu araç park etmişler. Biz yapsak bunu var ya, bize bir ton laf ederler.
Abla geçsene. Neyse eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim yani yol verdiğin için ama gerek yoktu. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık ya ETS 2'de konuşacağız ama biz zaten ETS 2'de birçok konuyu konuşabildiğimiz için biraz ufak bir değinmek istiyorum. Kendi yorumumu katmak istiyorum. Bildiğiniz üzere GTA 6'nın fragmanı yayınlandı. Şurada da güzel bir otobüs parkı varmış bu arada. Neyse, bildiğiniz üzere GTA 6 fragmanı yayınlandı. Ya gerçekten özellikle de hani RDR2'den sonra Rockstar Games'in yeni bir oyun çıkarması tabii ki de insanları ve bizi, daha doğrusu insanları demeyeyim, biz oyuncuları çok fazla bir beklentiye sokuyor. Çok çok büyük şeyler bekliyorum açıkçası o oyun adına olumlu yönde. Hani oyun tarihinde belki de hani özellik olarak çok çok fazla şey bekliyoruz. Çünkü işte Cyberpunk 2077 çıktı bu süreçte, hani GTA 5'ten sonraki süreçte işte yine Rockstar Games RDR2 yaptı, RDR2'yi yaptı. Ama tabii ki bu evrede şey de oldu. Bu yenilenmiş oyun sürümlerinde işte Vice City olsun, San Andreas'ın olsun, GTA 3'ün yenilenmişlerinde birazcık hayal kırıklıkları oldu. O yüzden de o evrede var ama tabii ki sonuç olarak onlar yenilenmiş bir oyundu. Çok fazla bir özen gösterip hani bir bütçe ayırmak istememiş olabilirler. GTA 6 tabii ki onlarla kıyaslanacak bir durum söz konusu değil. O apayrı bir bütçe, apayrı bir oyun. Zaten fragmandan da anladığımız kadarıyla böyle enteresan şeyler bizi bekliyor. Zaten devasa bir harita ilk başta olacak gibi. Daha sonrasında tabii ki ilk başta konsollara çıkacak. Hocam biz yanlış geldik. Biz şehir merkezine gitmemiz lazım. Bizi direkt limana getirdi. Neyse olsun, muhabbetimizi edelim en azından. Böyle devam ederiz. Öncelikle konsollara geleceği yönünde zaten Rockstar Games'in de galiba yan firması mı? Öyle bir şeyi tam olarak bilmiyorum o konuyu ama onlar da açıklama yapmışlar. Önce konsollara gelecek. Yani o dönemki konsollar daha doğrusu çıkabilir, mesela atıyorum PS6 çıkar. Tabii ki de bir uyum süreci geçirmesi gerekiyor. Ama şu anki cihazlarla yani nasıl bir kaldıracak oyun? Burası bu arada benim bahsettiğim bölge çok güzel, çok hoşuma gitti benim. Bayağı bir optimizasyon yapılması gerekiyor. Çünkü etrafta gerçekten yapay zeka sayısı, çeşitlilik. Yani fragmanda nerede baksanız sahnelerde hiç aynı yapay zekayı görmedim. Sadece birkaç bir yerde hani bir benzer yapay zeka gördüm yani. Böyle birbirine benzer. Onun dışında popülasyon çok yüksek, böyle farklılıklar, çeşitlilik çok yüksek. Vallahi bakıyoruz. Heyecanla beklediğim bir oyun olacak.
Tabii ki o zamanın şartlarında durumumuz ne olur, nasıl bir şey izleriz bilemiyorum. Şimdi aslında benim şuraya giresim var da arkaya araba geldi. Ona müsaade edelim. Şuradan U atalım. Yani burası da otobüs için çok sıkıntılı bir bölge. Görmüş olduğunuz gibi biraz da hop. Abicim sen de yani bizim arkaya girdin, affedersin. Neyse Allah'tan böyle geri görüş kamerası falan teknolojik. Bayağı teknolojik araç kullanıyoruz bugün. Çok güzel bir otobüs modu ya. Ben seviyorum yani. Ya tabii ki mekaniğin yeri ayrı ama bu şekilde işte geri görüş kamerasıydı falan, bu tarz olaylar gerçekten güzel oluyor. Mekanik derken yani geleneksel, ne bileyim böyle eski araçlar bir tık daha güzel olabiliyor. Evet, burada bir pazar alanı var galiba. Otobüsle pazar alanına <laughs> doğru gidiyoruz şu anda. Sizle birlikte. Hayırlı işler. Zaten arkada turist var ya. Turistleri aslında buraya getirebiliriz. Evet, plaja geldik bu arada. Birazcık plansız oldu ama hikayemiz plajlı bir şekilde devam edecekti ki maalesef aracımız buraya giremiyor. Evet, plaj yetkilileriyle konuştum. Plaj bölgesine otobüs sokmak yasakmış. O yüzden de bizi oraya almadılar. Neyse biz de ufak bir tur yaptık. Hani çok fazla otobüsü bile stop etmedik yani, o derece ufak bir tur. O yüzden çok fazla kayda değer bir şey olmadığı için. Şöyle sağ taraftan gidelim yine. Bakalım ileriden U atabileceğimiz bir yer olacak mı? Biz de bayağı sert geçiyoruz ha. Neyse işte dediğim gibi yani GTA 6 hakkında bu şekilde ben yorumlarda bulunuyorum. Hikaye kısmında tabii ki de çok fazla bir detay öğrenemedik hikaye kısmında. Hikayeler güzel oluyor şeyin, Rockstar Games'in. Ama bu sefer hani hapishaneden falan başlıyor. Böyle zaten bir ikili var, sevgililer. Hani insanların böyle bir arka planı var. Oyuna gelene kadar görmüş geçirmişler demek istiyorum. O tarz bir olay olacak gibi. Bu arada burası gerçekten çok güzelmiş yani. Buraya sizin de gelmenizi istiyorum. Adeta bir Grand Utopia gibi şu anda. Grand Utopia sokakları gibi. Yani biz de orijinal şeyi modla kıyaslıyoruz. Bunu yapmak zorunda kalıyoruz yani. Açıkçası.
Şöyle selam da verelim. Kornalarımız çok güzel. Böyle peş peşe basarsanız kornanız değişiyor. 3 tane korna var. Onlar bizi sahile almadı. Biz de kendi sahilimize gideriz o zaman. Bizi alan yere gideriz. Şöyle şuradan. Buraya zaten kamyon girmesi yasakmış. Şöyle sağdan gidelim. Şuradan fiş alacağız arkadaşlar. Fişimizi alalım. Çıkarken bizden para kesecekler. Kaç saat kaldıysak onun parasını alacaklar. Paracı bunlar, hep paracı. Fişimizi aldık. Şimdi özellikle ben GTA 6'nın şu boyutuna bakıyorum. Bize ne kadar bir, biliyorsunuz ki bu oyunlar aslında bir rol yapma oyunu olduğu için bize ne kadar böyle bir özgürlük sunacak. Ya yine bir kıyaslama yapmak istiyorum o oyunla. Çünkü yapımın son oyunu. RDR2'de birçok dinamikler, birçok şeyler vardı ki etkileşime geçebildiğimiz. Büyük ihtimalle orada da bunu bekliyorum yani. Böyle etkileşimli bir şeyler, işte raftan bir şey alma, yemek alma gibi bu tarz olaylar. Hani GTA 5'te de bunları gördük. Aslında bunun temelini gördük. İşte gidip mutfakta bir içki falan içebiliyordunuz yani. Bunun temelini orada görmüştük. İşte yemek yeme, sigara içme gibi. Bunlar çok da tavsiye etmediğim şeyler bu arada. Ama oyunda olduğu için söylüyorum şu anda. İşte yatmaydı, kalkmaydı. Özellikle de GTA 5'in bir FiveM olayı oldu. Aslında oradan çok fazla şeylerin alınması kanaatindeyim bence FiveM'den. Çünkü ya orada tamamen zaten bir rol yapma işine girdiğiniz için FiveM'de her şey olması gerekiyor yani. İşte yok kalkmaydı, oturmaydı falan fistan gibi bu tarz olayların olması gerekiyor. Evet, biz de kendi sahilimize geldik. Burayı gezeriz. Böyle bir liman var arkadaşlar. Kapımızı açalım. Turist arkadaşlarımız insin. Biz de stop edelim. Biz de araçtan inelim. Birazcık turlayalım arkadaşlar isterseniz. Bu yukarı nasıl çıkacağız acaba? Yukarıdaki abilerimiz nereden çıkmış bir bakalım. Şimdi yukarı çıkanlar oradan dolaşmışlar. En uçtan. Orası da çok uzak geldi bana. Şuradan kamyonun üzerinden çıkmayı planlıyorum. Bakalım bir izin alalım. Evet, kamyoncu abi izin verdi bana. Şöyle tırmanacağız. Hadi bismillah. Allah. Aman diyeyim, düşmeyelim burada, bir yerlerimizi sakatlamayalım. Tamamdır. Buradan oraya nasıl atlayacağız şimdi? Zaten burası sağlam, baksanıza. Şöyle demir ufak bir vuralım tak tak. Bakalım buradan oraya atlarken bir de var ya bir kepaze olmayalım şimdi. Hop. Ah, Allah, düşüyorduk az kalsın da neyse. Güzel denge. Nasıl denge? Müthiş. İnsanlar orada güzel manzarayı çekiyorlar. Bizim de en güzel manzaramız bu. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Sizlere şöyle güzel bir manzara eşliğinde veda ediyorum. Böyle güzel deniz manzarası, marina manzaralı. Hatta şöyle otobüsü de dahil edelim buna. Gemiler falan, yük gemileri, bir sürü şeyler var ya şu uzakta. Gayet güzel bir manzara. Her neyse, bunların daha fazlasını görme dileğiyle. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Önümüzdeki yeni videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.